Ara zam yapılmalı mı sizce?
Bence de yapılması gerekiyor. Yani yapılmaz.
Nasıl Türkiye'deki ekonomik koşullar?
Ekonominin şartları nanay. Yani gidişat iyi değil. Gitmesi gereken bir yerler var. Ama şu anki gidişat dediğim gibi nanay yani. Gidilmesi gerekiyor cidden. Ara zama gidilmesi gerekiyor. Bizler burada çalışıyoruz ama yemeğimizin karşılığını alamıyoruz. Markete giriyoruz. 5000 liradan aşağı çıkamıyoruz. Kira olmuş 7-8 bin lira. Sömürülüyoruz. Başka bir şey yok. Diyecek bir laf yok yani. Sömürülüyoruz.
Yapılmazsa hata olur. Doğru değil mi? He, şimdi bak emeklerim buradaki derneğine gideceğim de 2,5 liraya çay içeceğim diye depiniyorum ısıcakta. 27 sene çalışmışlığım var. Aldığım 11 bin lira. Yazıklar olsun bu hükümete verdiğim paralara, verdiğim emeklere, verdiğim şeylere. Başka bir şey diyeceğim yok. Oldu kızım, hadi hayırlı günler.
Asgari ücrete ara zam yapılmalı mı?
Yapılmalı yavrum. Ne dediler biliyor musunuz? Ekonomik kriz var, herkes elini taşın altına koyacak dediler. Elbette koyarız. Türkiye'de bir takım yapılan hizmetler var. Bunu biliyoruz. Kalkınmada olsun, harp sanayide olsun büyük hizmetler yapıldı. Bunu inkar etmiyoruz. Ama o zaman herkes elini taşın altına koyacağı zaman sadece emekliler değil, herkes koyacak. Bunlar ne yaptılar bu kardeşlerimiz? Sağ olsun hizmetleri çok ama emeklinin başını taşın altına koydular. Kendileri çekildiler. Eyvallah.
Yapılmalı.
Ocağa kadar dayanamaz mı asgari ücret?
Ben emekliyim, dayanamıyorum. Asgari ücretle de dayanamaz.
Zamlar da devam ediyor. Benzin, market.
Evet, doğrudur.
Hı hı. Peki nasıl bir gidişat görüyorsunuz ülkemiz için?
Pek iyi görmüyorum. İyi günler.
Teşekkür ediyorum.
Yapılmalı.
Neden? İşçi geçinemiyor değil mi?
Tabii işçi de geçinemiyor, emekli de geçinemiyor. Geçinemiyorlar hep yani. Yapılmalı.
Peki marketlerde zamlar artmaya devam ediyor. Sizce ocağa kadar ne yapacak insanlar?
Allah ne yapacak? Aç kalacak. Yapacak bir şey yok. İşim var, tamam, sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür.
Yapılmalı tabii. Emekliler de yapılmalı.
Tabii ki yapılmalı.
Nasıl? Geçinmekte zorlanıyor muyuz?
Yani ben zorlanmıyorum ama zorlananlar çok görüyoruz. Yapılmalı tabii ki, çok az çünkü yetmiyor. Emekliye de yapılmalı ayrıca.
Teşekkür ederim.
Tabii canım, tabii emekliyiz tabii. Yapmazlar zaten bunlar, utansın yapmazlarsa.
Emekli yine Temmuz'da birazcık bir şeyler alacak ama asgari ücreti Ocak ayında vereceğiz zammı dediler.
Bak o da ona da olsun, ona da olsun, ben emekliyim.
Hı hı.
Bak şimdi cebimde kaç lira sana göstereyim mi? Ayıp olur ya. Utanmaz adamlar ya. Yediler, bitirdiler emekliyle, işçiye, köylüye, emekliye gözden diktiler. Utanma sıkılma yok ya adamlarda.
Asgari ücretliye ara zam yapılmalı mı sizce?
Yeter, fazlası haram.
Dileniyoruz. Söyle.
Baştakilere konuşmak lazım onu. Utansınlar. Türkiye Cumhuriyeti ne hale getirdiler. Utansınlar, utansınlar, utansınlar. Dileniyor millet. Anlatabiliyor muyum? Yavan ekmek. Makarnadan başka bir şey yiyen var mı? Sor bak. Halkın arasına girin de. Anlatabiliyor muyum? Bayram bayram dediler. İkramiye veriyoruz. 300 liraya çocuğa, 3000 liraya çocuğa verdim, almadı. 3000 lirayla ne yapabilirim dedi. Anlatabiliyor muyum? Yani üzülecek halimiz var. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni ne hale getirdiler. Utanıyorum. Bunlardan utanıyorum.
Neden teyzeciğim?
Neden mi? Aç yaşıyor kızım, neden mi? Neden ne var bunun? Aç yaşıyor.
İşçiler şimdi sokağa çıkacaklar.
Çıksınlar. Çıksınlar kızım.
Nasıl Türkiye'nin hali sizce?
Türkiye'nin hali görmüyor mu kızım hiç yani? Gençlerimiz intihar edelim soran, şeyini soran. Ya. Hali bizden geçti de onlara bakalım.
Teşekkür ederim.
Gençlere bakalım kızım, gençlere.
Soruyorum.
Yapılmalı tabii ki. Mecbur yapılacak. 10 bin lirayla nasıl geçinilecek?
Bizim emeklilere de yapılmalı.
17 bin lirayla emeklilere de, asgari ücrete
Yani asgari ücretli ve emekli geçinmekte zorlanıyor.
Evet, zorlanıyoruz.
tabii ki zorlanıyor. Tabii ki zorlanıyor.
Benim adam 70 yaşında geri çalışmaya başladı. 10 milyarına geçinemedik. Onun için yükselmesi lazım.
Mecbur.
Evet.
Mecbur yükselmesi lazım yavrum. Asgari ücrete. Bu Çorum'da olmuş 12 bin lira kiralar. Ya 17 bin liraya nasıl geçinecek? Bunun çoluğu olacak, çocuğu olacak. Nasıl yapacaklar ki? İmkanı var mı? Dışarı çıkıyor, bir kilo bir şey alabiliyor mu? Herkes elini atıyor, geri çekiyor. Elini atıyor, geri çekiyor. Ya hadi kolay gelsin canlarım benim.
Teşekkür ediyoruz.
Devlet Bey bilir.
Zam yapılmalı mı sizce? Sizce asgari ücret ara zam yapılmalı mı?
Yorumsuz.
Tabii ki yapılmalı.
Ama hükümet yapmayacağını açıkladı.
O da kendi bilir. Seçimlerde görüşürük o zaman ondan.
Seçim de yok bir 4 yıl.
Bir dahaki seçim olmayacak mı? Hiç gelmeyecekler mi bunlar? Olması lazım. Asgari ücrete zam. Emekliye zam, asgari ücrete zam olması lazım yani. Bunlar ne biçim bir şey? Nasıl geçinecek 10 milyondan vatandaş? Nasıl geçinecek 10 milyondan? 25 olması lazım, 25 emekli. Asgari ücret 20 olması lazım, 25 olması lazım. Geçinmesi için vatandaşın en kötü şartlarda.
Aslında yapılması lazım. Mağdur durmasın vatandaşlar, yazık. Yani o da insan, insan doğar büyür ölür. Aç ölmeden biraz tok ölmesi daha iyi olur.
Zam yapılmalı mı ara zam?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ara zam.
Hiçbir şeye zam yapılmasın bence. Hiçbir şeye. Öylece dursun yani. Yapsa ne olacak ki? Her şey zamlanıyor sadece.
Ücretli ara zam yapılmalı mı?
Zam yapılmalı mı?
Evet.
Neden? Nasıl işçi, emekli ne durumda şu an ülkede?
<laughs> Emekli ne durumda? Hepsi mahvoldu yani. Bilmiyorum vallahi.
Ücretliye ara zam yapılmalı mı? Ara zam yapılmalı mı?
Yok, sağ ol. Yapılmalı.
Ara zam yapılmalı mı? Ara zam yapılmalı mı?
Tabii ki.
Neler düşünüyorsunuz siz? Asgari ücretli ara zam yapılmalı mı?
Yapılmalı tabii ki.
Neden?
Onunla geçim olmaz ki.
Bence yapılmalı. Yani enflasyonu yükseliyor falan filan söylüyor. Onlar hepsi hikaye.
Enflasyon artıyor doğru. Yani ürünler de zamlanmaya devam ediyor.
Evet.
Asgari ücret 17 bin lirayken sizce geçinebilir mi hala ocağa kadar bu insanlar?
Mümkün değil. Zor. Hele de ev kirasıysa, kiracıysa zor yani. Zaten gelir seviyesi düşük olan kesim birincisi asgari ücretli çalışanlar, diğeri emekler. Diğerlerinin ben gelir üzerinin düşük olduğunu inanmıyorum. Yani makas açıldı. Gelir gider dengesi bozuldu. Olay bu. Yoksa ülkenin gelir seviyesinin düşük olduğuna falan değil. Tabana tabii makas açıldı. Alttakiler ve üsttekiler.
Asgari ücretli ara zam yapılmalı mı?
Olumsuz.
Ücretli ara zam yapılmalı mı diye soruyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Asgari ücretli ara zam yapılmalı mı?
Yok yok, benim ilgim yok onunla benim.